En korkunç sömürgecilik, insanların kafalarının sömürgeleştirilmesidir. Kafalar sömürgeleştikten sonra senin sanayini de alıp götürürler. Özelleştirme, küreselleştirme yalanlarıyla. Tarımını da bitirirler. Hayvancılığını da bitirirler. Sonunda topraklarını da elinden alırlar diye 35 sene evvel yazdık. Bugün Türkiye'nin topraklarının büyük bir kısmı yabancılara verilmiştir. Ata topraklarının satılamayacağını ve bundan önceki Türk devletleri ve Cumhuriyet devrinde de Atatürk döneminde ve ondan biraz sonrasında hiçbir zaman bir karış toprağın yabancılara satılmadığı, verilmediğini çünkü bunun peynir ekmek gibi satılacak bir mata olmadığını bu toprak dediğin şeyin Şehit kanlarıyla sulanmış olduğu için adının vatan olduğunu da milletimize tekrar hatırlatmak her tarafta ve bu kavramı yeniden ortaya çıkarmak bize nasip oldu. Fakat ben bu millete olan güvenim hiçbir zaman azalmamıştı.